Kanala abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Uyarı: bu video korku unsurları, ani sesler, ürkütücü sahneler, psikolojik açıdan olumsuz etki oluşturabilecek temalar içermektedir. Bu tür içeriklere karşı hassasiyetiniz veya epileptik bir rahatsızlığınız varsa izlemenizi tavsiye edilmez. Küçük yaştaki izleyiciler için uygun değildir.
Poppy Playtime Chapter 5'in heyecanı artık bizi sarmaya başladı. Bizler Poppy Playtime Chapter 5 ile alakalı artık teori üreteceğimiz bir şeyler beklerken Mob Entertainment bize öyle bir fotoğraf paylaştı ki işte Poppy Playtime Chapter 5'te neler olacağını bize gösteren fotoğraf bu. Tabi sadece öyle paylaşılan basit bir fotoğraf değil. Geçen
Poppy Playtime Chapter 5 geliyor, geri sayım başladı.
seneyi hatırlayın. Ekranlarda gördüğünüz Huggy Wuggy görseli vardı. Bu görselde çok önemli mesajlar almıştık. Aynı Poppy Playtime Chapter 4'te olduğu gibi Chapter 5'te de çok önemli mesajların verildiği bir fotoğraf paylaşıldı. İşte bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 5'te neler olabilir?
Evet.
Bu fotoğrafa bakarak bunları inceleyeceğiz.
Tepki vereceğiz.
Tabii ki sadece bu fotoğraf üzerinden gitmeyeceğiz.
Ya da bilmiyorum.
Bu fotoğraf önemli bir şeyden referans alınmış bir fotoğraf. Huggy Wuggy'nin bu görseli üzerinden çok fazla paylaşım yapmıştık. Chapter 4'teki her şeyi aslında bu fotoğraftan, tek bir fotoğraftan bizlerle paylaşmışlardı. Peki bu fotoğrafta ne mesaj veriyor bize? Bugün her şeyi sizlerle beraber konuşacağız. Poppy Playtime Chapter 5 artık geliyor derken Mob Entertainment'tan da yeni görseller beklemeye başlayabiliriz. Çünkü önemli bir zaman dilimi içerisindeyiz. Sizler de daha fazla Poppy Playtime videosu istiyorsanız eğer aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı, aynı zamanda Hype Score tablosuna girebilmek için de bir hype puanı vermeyi lütfen unutmayın. Sizlerin teorileri de tabii ki çok önemli. Yorumlar kısmına teorilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Öncelikli olarak geçen sene paylaşılan, daha Chapter 4 gelmeden önce paylaşılan bu fotoğrafı incelemek istiyorum. Şu an buraya baktığınız zaman buradaki renkler, mesela bakın Doey'in üzerindeki simgeler, yani burada açıkça bize Doey Dogman'ın geleceğini söylemişler. Tabii ki sadece bunlar değildi. Burada birçok inceleme yapmıştık sizlerle birlikte. Mesela en basitinden şurayı, yani burası tabii ki çok basit gibi görünebilir ama en basitinden Huggy Wuggy'nin oturma şekline baktığımız zaman bu 4. bölümün mesajıydı. Aslına bakarsanız buraya böyle oturmasının sebebi hani 4. bölümle alakalı olmayabilir gibi konuşuldu ama aslına bakarsanız bize Mob Entertainment alttan alttan çok önemli mesajlar vermişti. İşte bakın Doey'in durumu var burada. Burada radyonun üzerini incelemiştik. Şuradaki renklerden bahsetmiştik. Ve burada benim beklediğim sadece bir tane Bron vardı arkadaşlar ve bu Bron'un neden gelmediği konusunda. Yani ben aslına bakarsanız 4. bölümde bekliyordum ama eski çalışanlardan Isaac Christopherson'ın söylediği gibi biz Bron'u 2. bölümde de 3. bölümde de 4. bölümde de aslında getirmeyi planlıyorduk. Yani Bron her bölümde olacak karakterlerden birisiydi, oyuncaklardan birisiydi. Fakat bunu oyuna getirmek çok zordu. Çünkü bunun üzerinde animasyon yapmak gerçekten çok zordu. O yüzden Bron'u biz tamamen devre dışı bıraktık. Yani getirmekten vazgeçtik şeklinde bir durum vardı. Tabii ki bu bizim geçen sene paylaşılan fotoğrafımız. Biz şimdi bu sene paylaşılan, yani Chapter 5 öncesi bizim açımızdan en önemli, yani gelecek bölümdeki mesajları veren fotoğrafı inceleyeceğiz. Evet, ekranlarda gördüğünüz fotoğraf Mob Entertainment tarafından paylaşılan bir fotoğraf ve yeni paylaşılan bir fotoğraf.
Evet.
Fotoğrafın tam burasına baktığınız zaman hemen şöyle çizerek anlatmak istiyorum sizlere de.
Bu arada burada deney 1006 olabilir ya. Bak.
Tam burada gördüğünüz üzere prototip, yani deney 1006'yı görüyoruz ve poppy çiçeklerine sarılmış bir şekilde.
Evet.
Ve bu tarafa baktığımız zaman da bizim Smiling Critters'lar olsun, işte bakın Mommy Long Legs olsun, burada Doe olsun, Catnap olsun, Dog Day olsun, yani birçok, bakın burada da Harley Sawyer var.
Bütün parçalar burada.
Yani birçok şey burada gösteriliyor. Ve bu aslına bakarsanız çok önemli bir tablonun göndermesi. Oradan alınan bir referans arkadaşlar.
Aga be.
Peki bu fotoğrafta bize ne anlatmak istiyor olabilir? Telif haklarından dolayı bu fotoğrafı size gösteremiyorum ama tablonun ismini size vereceğim. Sizler de gidip Google'a yazdığınız zaman bu görselin nereden referans alındığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu fotoğraf Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı, yani 1511 yılında tamamlanmış olup hala Vatikan'ın Sistine Şapeli'nin tavanında yer alan bir tabloya gönderme arkadaşlar. Bu gerçek anlamda çok ama çok önemli bir şey. Normal şartlarda bu tabloyu size telif hakları sebebiyle gösteremediğim için tablonun burada ne anlattığını size anlatmak istiyorum. Adem'in Yaratılışı tablosunda yine burada bir el ve burada da insanları görüyoruz arkadaşlar. Yani bu tabloya baktığımız zaman aynı onun referansı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu aslında fresk diye geçiyor arkadaşlar. Michelangelo'nun Tevrat'taki yaratılış hikayesini gösteriyor aslında bu. Onun tamamen görselleştirildiği durum. Mesela şu bölümde baktığımız zaman burada Adem, yani burada Adem'in yaratılışı tablosuna baktığımızda şurada prototipin olduğu taraf Adem'i, yani insanın, yaratılan ilk insanı simgeliyor. Şimdi yaratılan ilk insan dediğimiz zaman şuraya bir bir diyeceğiz. Çünkü bu tablodan referans alınmış bir durum. Peki sağda buradakiler ne simgeliyor? O size bahsettiğim tablodaki şu bölümde, yani örnek veriyorum, bakın burada da bir insan eli var. Buna da geleceğim birazdan. Mommy Long Legs, Catnap. İşte bunlar o tabloda melek olarak ifade ediliyor. Ve buradan çıkan el neyi simgeliyor biliyor musunuz arkadaşlar? O tabloya göre. O tabloyu araştırdığınız zaman sizler de bu bilgilere ulaşacaksınız. Bu tablodaki bu el de Tanrı'yı ifade ediyor. Şimdi bu çok hassas bir konu olduğu için burada çok farklı şeyler söyleyip de yani sizlere de farklı bilgiler aktarmak istemiyorum ama araştırdığım bilgiler doğrultusunda şurada okla gösterdiğimiz işte bu el Muhtemelen bu elin sahibini de birazdan size söyleyeceğim. O tablodaki bu elde arkadaşlar tamamen Tanrı'yı simgeliyor. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? O tabloda anlatılana göre şunu demek istiyorlar. Burada bu el Tanrı eli ve Adem'in yaratılışı şeklinde buna yaşam kıvılcımı veriyor. Yani buradaki duruma baktığımız zaman kısaca Tanrı'nın insanı kendi suretinde yaratmasını ve insana yaşam vermesini sembolik bir şekilde anlattığı mesajını biz alabiliyoruz arkadaşlar burada. O zaman burada bizim oyunumuza gelirsek ne gibi durumlar var? Hemen onu inceleyelim sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar Adem'in tablosu, Adem'in yaratılışı tablosuna gönderme olduğunu düşündüğümüz zaman işte o zaman buradaki bizim sol tarafta gördüğümüz prototipe bu, yani insan. Bu insan elini biz zaten hiç görmedik biliyorsunuz ki. Bakın burada Catnap'i görüyoruz, Mommy Long Legs, Doey the Dogman, Harley Sawyer, Boxy Boo. Yani birçok gördüğümüz, mesela şurada Dog Day'i görüyoruz arkadaşlar. Birçok oyuncak var değil mi? Evet, bu nedir biliyor musunuz? Bu aslında şuradan çıkan elde o tabloya göre baktığımız zaman Tanrı'nın insana yaşam kıvılcımı verdiğini gösteriyor. Yani oyunumuz çok acayip ilginç bir tablo ile birlikte burada zaten diyor ki sen yarattın. Buradaki deney 1006'yı sen yarattın. Yaşam kıvılcımını da buna sen verdin. Şimdi bu güçle yüzleşme vakti senin. Peki o zaman buradaki el kimin oluyor arkadaşlar? Player. Yani hiçbir zaman kendimizi göremediğimiz o insan işte biz simgeliyor. Peki buradaki her şey ne oluyor? Doğal olarak Adem ilk yaratılan insan olduğu için de buradakilerin hepsi, yani burası çok daha özel. Dediğim gibi arkadaşlar çok hassas bir konu olduğu için kelimelerimi seçerek, yani bin düşünüp biri konuşarak yapmaya çalışıyorum. Çünkü yanlış anlaşılmaya çok müsait bir konu bu. Sonuç olarak böyle bir tablo tasarlamış Michelangelo ve bu tabloda anlatılmak isteneni de ben size aktarıyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Yani buraya baktığımız zaman yani Adem burası değerli olarak gösteriliyor. Peki bizim oyunumuza göre bu nasıl simgelenebilir arkadaşlar? Michelangelo'nun Adem'in yaratılışı eseri sadece bir dini sahne olarak görünmüyor. Gizli sembol ve yorumlar da barındırdığı için ben zaten bunları söylüyorum size. Mesela örnek olarak o tabloyla bu tabloyu karşılaştırdığımız zaman bizim oyunumuzda ellerin birbirine dokunamaması arkadaşlar. Bakın şu an hepsine bakıyoruz. Bakın burada iki el var değil mi? Burada iki el var. Bir bu, burada da dikkat edilen konu bu. Yani iki tane el var. Birisi deney 1006, birisi biz. İşte burada anlatmak istediği tabloya göre gittiğimiz zaman, yani açıklayanların açıklamasına göre insanla Tanrı arasındaki ince bağ veya aradaki boşluğu sembolize eder şeklinde. Yani aslına bakarsanız burada deney 1006 buranın en güçlüsü diyoruz ya biz her zaman. İşte bu tabloda ne anlatılıyor biliyor musunuz? Eğer Adem'in yaratılışı tablosuna göre referans alınıyorsa burası insanı Bizi de tanrı gibi göstermişler arkadaşlar burada. Yani aslında diyor ki kardeşim sen tamam deney 1006 buranın en güçlüsü, belki zihin kontrol etme yeteneği var ama bunu yaratan sensin zaten diyor. Yani deney 1006'yı oluşturan sensin anlamına gelen insanı gösteriyor. Muhtemelen bu insan da biz olarak görünüyoruz. Peki başka ne anlama geliyor olabilir? Bunu sadece dini olarak değil ama felsefi açıdan da yorumlamak gerekiyor. Yani oyunumuz bu tabloyu referans aldıysa muhtemelen oyunda yaratılış, yaşamın kaynağı, gizli bilgi veya insanın tanrısal güçlere ulaşma çabası gibi bir temaya işaret ettiğini düşünüyorum şahsen ben arkadaşlar. Soldaki el, mekanik robotik el. Yani deney 1006 ve çiçeklerle birleşmiş. Bu çiçek de poppy çiçeği, deneylere can veren çiçek. Yapaylık ve doğa ikilemini gösteriyor arkadaşlar. Soldaki elden bunu tamamen anlayabiliyoruz. Sağdaki eller ise bir sürü oyundaki figürleri görüyoruz. Aynı zamanda burada insan eli, yani en çok dikkat edilmesi gereken el bu insan eli.
Bizim savaştığımız yani.
Yani buradaki tanrılar ve melekler simgesi varken bu freskte buraya baktığımız zaman karakterler ve mekanik el olan Harley Sawyer'ı görüyoruz. Yani yaratılış temasında buraya tamamen dikkat ettiğimiz zaman bunun konusu da yaratılış temasını, yani diğer bu Michelangelo'nun freskine göndermeden referansından örnek alacak olursak da burada yaratılışın teması, yani yeni bir karakterin, canavarın veya mekanizmanın doğuşunu gösteren durum bu.
Chapter 4 olan.
Yani burada ne olursa olsun her şeyi sen yarattın mesajını bize sanki Mob Entertainment veriyor arkadaşlar. Burada öyle görünüyor. Yani burada sen deney 1006'yı yarattın ama tabii ki senden güçlü olamaz. Çünkü eğer bir freskten, bu Michelangelo'nun freskinden örnek alacak olursak bu asla senden güçlü olamaz. Çünkü bunun yaratıcısı, deneylerle yaratıcısı tamamen sen oldun mesajını burada bize veriyor arkadaşlar. Kısaca tabloyu özetleyecek olursak burası, yani şu elin olduğu, gerçek insan elinin olduğu yer Tanrı'yı yaparken bu da yaratılanı simgeliyor. Yani buradaki baktığımızda oyuncak ve diğerleri kontrol edilebilen bir güçken buradaki de kontrol edilemeyen bir güç olarak ortaya çıkıyor. Peki o zaman şunu söyleyeyim. Bu eller neyin nesi oluyor arkadaşlar? İşte burası tamamen yaratıcı rolündeyse, burası da yaratılan rolündeyse, buradakiler de tablodaki freske bakılırsa hayat bekleyen, yaşam bekleyen elleri, yani oradaki melekleri simgeliyor arkadaşlar.
Geri gelme simgesi değil mi?
Kısaca buradaki referansları incelediğimizde şu insan eline baktığımızda arkadaşlar bizim insanın tamamen merkezde olduğunu, yani bu oyunun başrolü bir deney 1006 değil de sensin dediklerini anlayabiliyoruz. Player, insan, bu oyunun gizemli karakteri, ana karakteri sensin mesajını burada açık açık bize verdiklerini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konuya. Videoyu yavaş yavaş sonlandırırken buraya dikkat ettiğimizde şimdi bu fotoğraf acaba Poppy Playtime Chapter 5'te nasıl karşımıza gelecek? Artık deney 1006 ile yüzleşme vaktimiz geldi.
Ve sizden gelen yorumlar, ben bunu gönderide paylaştığım zaman sizden gelen yorumlarda 5. bölümün son bölümü olacağı şeklinde ki zaten buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada da bir 5 göndermesini net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bunu zaten direkt böyle ters çevirdiğimiz zaman Mommy Long Legs'in elinin net bir şekilde 5 rolünü, yani 5. bölüme işaret ettiğini de bu şekilde görebiliyoruz. Peki 5. bölümün final bölümü mü olacak? Hemen böyle bir bakalım. 5. bölüm final bölüm olmayacak arkadaşlar. 5. bölümün final bölümü olmayacağını zaten oyunun CEO'su Zach Bellinger da bize söylemişti. 5. bölüm final olmayacak. 6 konusunda da bir düşünceli emoji bırakmıştı. Doğal olarak 5. bölümün final olmayacağını ama 6. bölümde benim de bazı şüphelerim olduğunu söyleyebilirim. Yani 5. bölümde oyunla alakalı birçok hikayeyi en derinlemesine karşı göreceğiz ve belki 6. bölüm final olabilir. 6. bölümde de artık burada büyük bir kapışma, büyük bir hesaplaşma vaktinin geleceğini düşünüyorum. Tabii ki ekstradan başka oyunun da geleceğini söylemişlerdi. Poppy Play Park şeklinde bir oyunun geleceğini de söylemişlerdi. Yani biliyorsunuz ki Mob Entertainment önemli bir şey olduğu zaman hemen direkt isim haklarını almak için başvuru yapıyor. Orayı da inceliyorum. Önemli bir paylaşım geldiği zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yine dediğim gibi sizler de anlık olarak videolardan haberdar olmak için aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya da bir like atmayı lütfen unutmayın. Hype score tablosu için de bir hype puanınız varsa hype puanı vermeyi lütfen unutmayın. Tabii ki teorilerinizi de yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.
To show me.